Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. 1 dolar TL videosunda daha karşınızdayım. Dolarda Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması dedikodusuyla birlikte 8.97 seviyeleri görüldü. Sadece tabii ki bu dedikodu değil, bir de bunun üzerine tabii ki faiz indiriminden kaynaklı bir sorunumuz var. Bu da dolarda yeni rekorlar gelmesinin ana sebebi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi birinci maddeye dönelim. Birinci madde, Merkez Bankası Başkanı görevden alınırsa bir önceki başkanın görevden alınması kadar sert bir fiyatlamayla karşı karşıya kalır mıyız? Şöyle bakmak lazım. Bir önceki başkanın görevden alınması daha kötü bir durumdu. Bundan sonraki, yani şu anki görevde olan başkanın görevden alınması maksimumda %5 ile 8 arasında doları yukarı yönlü harekete getirir ama daha fazla oradaki olduğu gibi %15'ler olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten bu göreve gelir gelmez faiz indirebilme telaşıyla gelmişti. Bir sonraki de benzer bir telaşla gelecektir. Ama burada sadece piyasa şuna bakacak. Biraz daha fazla faiz indirimi mi karşımıza çıkacak? Birinci durumu bu şekilde ifade edelim. Yani Merkez Bankası Başkanı görevden alınırsa %5 ile 8 arası yukarı yönlü bir açılış olur. Ardından da yine bir dolar satacaklardır. Yani daha önce yaptıkları gibi yurt içi yerleşikler dolar satıyor diyecekler ama sonuçta bu dolar satışı ile birlikte dolar tekrardan aynı seviyelere yaklaşmaya çalışacaktır. Yani 9 TL'nin üzerinde kalıcı olacaktır. Fakat en azından yüksek gördüğü noktadan itibaren gevşemeye başlayacaktır. Peki bir diğer konu, yine Merkez Bankası Başkanı'ndan sonra önümüzdeki kritik durum ne? Tabii ki faiz. Faizdeki indirim noktası dikkat çekici bir durumda. Neden? Bir önceki toplantıda yine tam toplantıya yaklaştığımız sürelerde Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınacağı konuşuldu ve başkan birdenbire faiz indirmeye karar verdi. Acaba diyorum faiz indirebilmesi için dışarıdan bir baskı unsuru olarak mı kullanılıyor? Yani diyelim 100 baz puan yapacaksa şimdi daha fazla bir faiz indirimiyle bizi karşı karşıya mı bırakacak? Bu diğerinden daha tehlikeli, yani görevden alınmasından daha tehlikeli bir durum. Yani bir sonraki toplantıda merkez bu sefer daha sert bir faiz indirimiyle karşımıza çıkıp koltuğunda kalmaya çalışabilir başkan. Bu daha önemli olduğunu düşündüğümü tekrar ifade edeyim. Şimdi rekor gördük. Önemli olan rekor mu? Hayır. Haftalık olarak 9.08'in üzerinde kapatabilmemiz önemli. Kapatamadığımız durumlarda ancak beklemek, bir sonraki haftadaki kapanışı görmek gerekecektir. Yani sonuç itibariyle dolarda en kritik rakam 9.08. Üzerindeki kapanışlar bize 10 TL'ye kadar kapı açacaktır diyelim. Şimdi gelin hep beraber grafiklerde detayları inceleyelim. Evet, şimdi dolarda özellikle şuradaki üçgenden bahsetmiştim. Yani şuradaki görüntüyü dikkatle izlemenizi istiyorum. Yani şuradaki aralığın içerisindeyiz. Ve biz bu taralı alanın içerisinden çıkmadığımız müddetçe de yukarı yönlü hareketlerde dar bantta gitmeye devam ederiz. Ama özellikle cuma günü yaşadığımız, yani şu aralığın içerisindeki sonuçta biz yukarı yönlü hareketin devamının geleceğini hissetmişizdir diye düşünüyorum. Çünkü yeni bir rekor gördük, yeni bir rekor tazeledik, 8.97'yi gördük.
Bundan sonraki aşamada üzerinde kapanışlar bizi 9.16-18'lere doğru taşıyacaktır. Şimdi Merkez Bankası'nın üzerindeki dedikodular ve devamı gelecek mi, görevden alınacak mı? Aslında alınmasıyla alınmaması arasındaki farkları şöyle değerlendirmek lazım. Bundan sonra her toplantıda görevden alınacak mı tartışması da artık cebimizde bulunacak bir nokta olacaktır. Yani diyelim pas geçti şu anki toplantıyı. Pas geçmesi görevden alınabilme tehlikesini getirecektir. Yani kendi kendimize yeni bir kaosumuz daha oldu. Yani sonuçta dolar yükselmeye devam edecektir. Yani burada dolar satarak tutmaya çalıştıkları aralıkta artık yine kendisine doğru dönen bir ok karşısında bulundu ve dolar da yukarı yön devam edecek olarak ifade edelim. Neden 9.07 ya da 9.08'in üstünden bahsediyorum? Şimdi burada trend çizgilerini görüyorsunuz. Şu kırmızıyla gördüğünüz trend çizgileri birer kademedir. Yani bir üst kademe bir üst banda geçeceksiniz. Eğer siz 9.08'in üzerinde üst banda geçebilirseniz 9.08'de 10 TL arasında bundan bir sene sonrasındaki alanınız oluşur. Ne demektir bu? Bu alanın içerisine girdiğimizde biz 2022 yılında bu aralıkta hareket edebiliriz. Yani 10 TL'yi görebiliriz, 9'a geri geliriz, tekrar 10'a gideriz vesaire gibi bir senkronize hareket içerisinde kendimizi bulabiliriz. Daha tepe noktası olması için de 10 TL'nin üzerine haftalık kapanışlar gerekir. Şu anda biz sadece 9.08'i konuşalım. 9.08'in üzerinde orta vadede 10 TL'leri konuşacağımız durum çıkacaktır. Ama bu bir günde olmadığını şuradaki noktadan anlıyoruz. Yani bakın şu hareketin tamamına dikkat ettiğinizde 6 aylık bir süreçte ancak biz 8.95'lere 96'lara geldik. 8 TL'yi kırdığımızda benzer bir durum burada da olacaktır. Zaten ondan sonra da seçim hattına girilecektir. Seçim çalışmaları, erken seçim konuşmaları dolar gevşemeye başlama ihtimali yüksek. Ama o zamana kadar biz bu 9.08'in üzerinde 10 TL durumunu gerçekleştirebilme şansına sahibiz. Geçelim benim grafiklerimdeki yukarı yön hareketine. Burada 9.18'de bir direncimiz var. Yani şu nokta. Hatta bu rakam 9.25'e yükselmiş. Daha önce şuradayken 9.18'de olan nokta 9.25 olmuş. Bu ne demektir? Eğer Merkez Bankası Başkanı görevden alınmaz normal şartlarda bir açılış ve devam eden süreçte olursak 9.25'ten bir kar satışı gelir demektir. Kar satışından sonraki süreci de takip edeceğiz. Yani 9'un üzerinde kalabiliyor muyuz ya da 9.08'in üzerinde kalabiliyor muyuz ona bakacaktır piyasa ve yönün yukarı olduğunu gösteren gösterge şu yeşili kırması ve kırmızıya kadar hareketin devam edecek olması. Ayrıca geçen gün 60 dakikalıkta ben bir grafik paylaşmıştım. Yani bu grafiği paylaşmıştım. Burada 9.18 rakamı görünüyor demiştim ki şimdi o rakam 9.15'ler civarında olması lazım. Şuradan tekrar bakalım. Evet, 9.15'ler civarında. Yani bu hareketin bir şekilde bizi 9.15'lere taşıması gerektiğini gösteren grafik. 9.15'lerden bir kar realizasyonu yapılır mı? Koşullara bağlı. Mesela buraya gelişimiz faiz indirimiyle olursa ona ayrı dikkat etmek lazım. Tabi Merkez Bankası'nın başkanı görevden alınırsa ayrı değerlendirmek lazım. Yani 9.15-9.25 noktalarına nasıl geldiğimizin önemi var kar realizasyonu için. Bir diğer grafikte yine Euro TL tarafı. Euro TL'deki karmaşık durum devam ediyor.
Biz buranın alt noktasına geçtiğimizde tekrar üst noktasına doğru uzun bir mumla deneme yapıyoruz ve kapanış olarak baktığımızda da yönün yukarı olduğunu gösteren 10.35'in üzerinde kapanışların bizde yön yukarı demek. Ama her seferinde aşağıya gelmesinin ana sebeplerinden bir tanesi de Euro paritesi, yani pariteden kaynaklı değer kaybediyor. TL'nin değer kaybından kaynaklı da yukarı yönlü hareketini gerçekleştiğinden sürekli direncin etrafında dönen bir Euro TL var. Yani dolar yükselecekse Euro TL de yükselecektir ama dolardan daha az yükselecektir diye ifade etmek lazım. Yarın altın videosu da yayında olacak. Bitcoin ve borsa videosunu da yayınlayacağım. Görüşmek üzere.